Beni bir Demirel hayal etsene oğlum. Dinlemen de gerek. Melisa Cannes. Amına koyayım, heyecandan Reis'i bulamadım. Selam beyler.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Oğlum Melisa kız değil. Evlilik hayallerim suya düştü.
Ne alayım?
Al kanka kafana göre.
Sage alayım, size can vereyim. Normalde Raze oynuyorum da. Can vereyim bu sefer.
Oğlum kız olmadığı için ben çok kötü oynayacağım. Kandırıldığım için. Dur bakalım Melisa'ya bir soralım. Belki sevgilisinin hesabıdır. Reyna.
Efendim.
Kanka isminin Melisa olmasının özel bir anlamı var mı?
Karım.
Kadın. Kaç yaşındasın sen?
Evet. 23.
23 yaşında evlendin mi?
18 yaşında evlendim.
Ne dedi oğlum?
Ben de 21 yaşında nişanlandım.
Ben de 21 yaşındayım. Hiçbir şeyim yok benim. Ben sadece çalışıyorum oğlum.
Sen biraz geç kalmışsın.
Buluruz sana bir tane.
Benim işten başka bir şeyim yok.
Geç kalmışsın.
Buluruz sana da.
Bizi sevmediler oğlum.
Kim gider ya? Yok oğlum, buluruz sana.
Çalışıyorsunuz mu siz?
Ben bulurum sana.
Çalışıyoruz tabii. Çalışmadan ev geçiniyor mu?
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben CNC operatörüyüm.
Yazılımcıyım ben. Hile yazıyorum.
Ben de muavinim beyler. Bir de oradan yakayım mı? Ne maaş alıyorsunuz siz?
42.
Oha.
Sen çöz, ben skin arayacağım. Burada yok.
Kanka ben sefer başına alıyorum parayı ya.
Burada da yok.
O burada var. Yakan ben Ghost'larım. Ben Ghost. Ghost nerede amına koyayım ya? Sikerim ben ya.
Ben 15 yaşındayım, hiç sevgilim olmadı. Ne yapacaksın oğlum 15 yaşında sevgiliyi?
Aga be kardeşim. Yazık lan sana.
Acele etme, bulursun. Yaşın daha geç.
Aynen.
Senin için hızlısı değil, hayırlısı olan gelsin kardeşim.
Bak annenin sevmediği kızı alma. Tavsiyem budur.
Oğlum adama ne güzel taktikler veriyorlar. Bizim burada güzel kızlar yok. Nerede yaşıyorsun kanka sen?
Oğlum iç güzelliği önemli, dış güzelliği önemli değil. İçi güzel olsun yeter. 70 yaşında sana dış güzellik bir işe yaramayacak.
Adam beni vuruyor oğlum.
Korktum ama.
62 vurdum. Kimdi bu? Bilen
Ne tarafta işareti sen?
Ben Yunanistan'dayım. Benim memleket oğlum.
Aldın helal. Helal. Nasıl Phantom bu arada? Ben aldım. <coughs>
Güzel.
Kim Reyna?
Bak.
Asil mi? Yok.
Hı hı, asil.
Kanka Yunanistan'da vardır ya, bulursun.
Bende de bu var.
Bak ben bu abinin bir sürü şehir geziyorum.
Oo. Değişik mi gel. Ben bunu seviyorum. Bunun, benim bir hesapta bunun vandalı vardı ya.
Buradakiler de öyle oğlum.
Vandalı güzel değil de pantoma yakışıyor.
Phantom'a yakışıyor ya. Sakin kal geliyorum. Sakin kal.
Kanka Phoenix'e 80 vurdum, Deadlock'a 74 vurdum.
Öldü.
Eus sen kol olmadan niye FIFA aldın?
Hadi sana güveniyoruz hadi.
FIFA kolla oynanan oyun oğlum.
İnşallah adam.
Siktiler bizi abi.
Keşke güvenmeseydik. <laughs>
Beyler sevgilinizle oynasanıza.
Oyun sonu ekleyin de oynayıp var. Oo. Vandal alsana.
Kanka ben bu öğleden sonra çıkarım ya.
Şimdi.
Sefere çıkacağım sabah 9'da amına koyayım.
Efe'den mi nereye lan?
Kanka Ankara, Samsun.
Nereye lan?
Şu an Ankara'dayım, Samsun seferi.
Nereye gittin ki Samsun'a?
Samsun, Samsun.
Ama Samsun'a <laughs> nereye gittin?
Kanka ben muavinim, benim işi oğlum.
Nereye gittin ya da? Ha.
Kamil Koç'la muavinim ben.
Deli adam var bir deli ya. Adamın hakkını veriyor piç.
Oğlum ne kadar iyi bir oyuncuyum. Oğlum oyunu zaten sezon sonunda aldım FIFA'yı.
Size peki şaşıracağınız bir şey daha söyleyeyim mi?
Söyle.
Benim oğlum var.
Yani 18 yaşında evlendin. Zaten 5 senede olmadıysa yani sende bir sorun vardır demektir. <laughs>
Kanka nasıl evlendin o kadar erken? Nasıl ikna ettin aileni falan?
Ellerinizden öperim. Çocukluk aşkında. Evet tanıyor da alemde.
İlk ve son aşkımdın gençlik çağımda.
Beyler duyuyorsunuz adamları.
Hala da öyle.
Ne hayatlar var. Bizim chat'teki herkes de aşktan yana gülmedi ya.
Şu an bence bin kıza değişmem ben sevgilimi.
Sana şöyle söyleyeyim. Hayatımın en güzel yılı 2 sene öncesiydi.
Ünlem birinci ne lan? Ünlem bağış oğlum mu?
<coughs> 2022'ydi.
Donate de olabilir belki, bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Bağış mı atacaksın oğlum? Benim öyle kodlarım yok. Aşağıdan şey yaparsın onu.
<laughs> Niye koyarsın?
Oğlum Morya karı yok da. Şimdi takımda bir nişanlı var, bir de evli var.
İçeride yukarıda. Burada orada.
Biri CNC operatör, biri yazılımcı.
Orada arkana bak. Helal sana.
Birinin çocukluk aşkıyla evlenmiş. Hatta oğlu var 23 yaşında. Ben de Kamil Koç'tan muavinim işte. Sordum adam maaşını 42 bin diyormuş.
Çocuk olmadan önce her şey daha iyi değil mi?
Evet. Ben çocuklukta ya.
Çocukluk hayali.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Hani şu an çocuk galiba 2 yaşında falan değil mi?
Sage 21 yaşında, Reyna 23 yaşında.
3 yaşında.
3 yaşında. Eve geldiğin zaman baba deyince bütün stresin gidiyor değil mi?
Ya aynen ya. <laughs> Ellerim kırılmış.
Hayır hayır.
Düşünsene bana. Evde ufak bir tane senden bir tane daha var ufaklığın.
Tabii canım ya. Değişik, çok değişik bir şey.
Ve çok güzel hissettiriyor.
Bir de kız çocuğu daha çok değişik bir şeymiş. Erkeğe göre.
Evet.
Yorum yapamıyorum oğlum. Bu konularda hiçbir bilgim yok.
Orası var bu arada.
Beyler işte benim kız da evleniyor ya. Düğününe gideceğim. Neymar gibi.
<laughs>
Ne karısı oğlum, burada ne güzel takılıyoruz. Bizi niye satıp gidiyorsun?
Ananı sikeyim. Dördü de orada.
Siktir. Artık sıra benim. Benim sıram geldi.
Çok güzel lan o. Çık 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 çık.
Oğlum bela atacağım lan.
Sıksana biraz.
Kanka bela atıyordum ya. Neyse.
Reyna o senin mi? Şey. Jet. Reis o senin mi? Tabanca.
Bunu mu diyorsun?
Ya çok güzel lan.
Ha bir şey diyeceğim ya. <coughs> En güzel de ne bileyim ben. Yani
FIFA deneyeceğim.
altını değiştirmek.
Oğlum klavyeyle oynama.
Altını değiştirince çok o kadar.
Ananı sikeyim.
Bir tane geliyor oradan. Jet de orada, jet de orada. Jet yanında bak.
Neyse salsın böyle ya.
Ha, üstünde jet var. Helal. Oraya da alırsın.
Bu maç YouTube'a atılır ya.
İyi.
Burayı YouTube'a atayım ben.
Spike neredeydi?
Ah be dayı ya.
Arkamdaymış.
Enti oğlum, no problem. Vallahi atsana dayı. Love.
Efendim.
Vallahi atsana. Allah razı olsun. E siz nerede yaşıyorsunuz?
İstanbul.
Ben Ankara'da yaşıyorum.
Ben de Ankara.
Gazi Osman Paşa.
Ankara'da yaşıyorum ben de.
Ankara'da.
Ha. Burada çocuk bitmesi daha zor.
Ev kiraları nasıl?
Çocuk her an bıçaklanabilir. Bıçaklanabilir yani çocuk.
Ankara'daysan söyleme.
Efendim?
Ankara neresi oğlum?
Çocuk diyorum her an bıçaklanabilir.
Yok yok, ev kiraları nasıl diyorum ben orada. Ankara'da.
Ev kiraları bayağı yüksek bu arada.
Yüksek.
Altıma sıçtı. O... Efendim? Yok yok bir şey yok. Uyuyor mu?
Anne ne sikeyim senin.
Tamam gel bakalım.
Jet balkonda, jet balkonda.
Niye buluşayım oğlum adamla?
Bak çocuk duymuş beni.
Oğlum son saniye ya.
Kanki OP var oynatla.
Bak
Kanka son saniye vurdu ya.
ne yapsak la FF mi versek lan? Yeni tura geçecek.
Kanka bir elde alsak bitiyor zaten.
Hı. Gelin toplu oynayalım. Topluğa gelin.
Beyler 23 yaşında evlenmek mümkün mü sizce? Ya mümkün de. Erken değil mi oğlum?
Yaşadığınız en utanç verici an neydi?
Gerçi 23 yaşında da evlenmemiş. Kanka benim her anım utanç verici ya.
Benim yok ya. Utanacağım şey yapmam.
Bak şöyle ben yanaşken misafirlikteyken oğluma babacım yerine bak tüm sülale yanımda oğluma yanlışlıkla ana babacım yerine anacım dedim.
Beyler bu işi gördünüz mü? Badımız.
Babacım yerine babacım mı dedin?
Anacım dedim.
Anacım.
Evet.
Bir şey olmaz ki onlar.
Utanç verici yanıya bak oğlum. Benimkileri dinleseler benim adıma da utanırlar. Anlatmayacağım o yüzden hiçbir şey.
O beni mi kaldıran?